Akıllı trafik sistemleri ve yol güvenliği çözümlerinde Türkiye'nin lideri Asya Trafik. Akıllı trafik sistemleri, sinyalizasyon ekipmanları, yol güvenliği ürünleri, LED'li aydınlatma ve güneş enerjili sistemlerle modern şehirlerin güvenli altyapısını oluşturuyoruz. 80 ülkeye ihracat, 81 ilde uygulama yetkinliğiyle Asya Trafik, dünyada ve Türkiye'nin dört bir yanında her gün binlerce yolculuğun güvenliğini artırıyor. Asya Trafik olarak insan odaklı çözümlerle trafikte güvenliği sağlamayı temel ilke olarak benimsiyoruz. Her ürünümüz ergonomik, dayanıklı ve yenilikçi teknolojiyle üretiliyor. 6500 metrekare üretim alanımızda 125 yetkin çalışanımızla kurulduğumuz günden bu yana 400 binden fazla LED'li trafik modül ve 5000'den fazla kavşak kontrol cihazı üretimi ve satışıyla trafik güvenliğini teknolojiyle buluşturuyoruz. Güvenli bir trafik ve güvenli bir dünya için Asya'dan tüm dünyaya. Asya Trafik. Güvenli yollar, akıllı sistemler, sürdürülebilir çözümler.